İşte geleceğin Mercedes'i. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Acayip bir L E D sistem. Ön tarafta müthiş bir ızgara, Mercedes'in alameti farikası. yirmi dört inçlik içerisinde ışık olan alüminyum jantlar, ince yan aynalar, tamamen güneşten beslenen solar paneller, harika bir arka tasarım, özellikle de yükleme eşiği oldukça düşük bir bagaj hacmi, müthiş kişiselleştirme özellikleri. Bakın ben buraya kendi ismimi yazdım. Arzu ederseniz sevdiğin takımın logosunu da buraya koyabilirsiniz. İçeri geçelim. Evet, şimdi şov başlıyor. Bakar mısınız? Vision V'nin arka koltuğuna geçiyorum. Müthiş konforlu koltuklar, altmış beş inçlik multimedya ekranı, yedi adet projeksiyon ve gerçekten çok konforlu koltuklar sizi şımartacak seviyede bir konfor sunuyor. Ayrıca kırk iki tane de hoparlör var. Arkadaşlarınızla burada PlayStation oynayabilirsiniz. Acayip bir şey yapmış Mercedes. Yakında bu otomobili caddelerde de görüyor olacağız farklı versiyonlarla. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.